Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle uygun fiyatlı ürünlerle bir makyaj çantası hazırladım. Onu paylaşacağım. Aslında sizin benden istediğiniz yüz lira ve yüz lira altıydı. Ne yazık ki fiyatlar gerçekten yüksek. O yüzden ben çok emin olmadığım ürünlerle yüz lira ya da yüz lira altında bir çanta hazırlamak yerine size yüz elli liralık ama çok emin olduğum, çok beğendiğim, her zaman da kullandığım ürünlerle minik bir çanta hazırladım. Ama yine de derseniz ki Simge hayır yüz lira ve yüz lira altı olsun, tek marka Beaulis ya da yine o ayarda markalarla yüz liralık bir çantada size hazırlayabilirim. Ama ilk olarak böyle bir video çekmek istedim. Videoma geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden de çok teşekkür ederim. Şimdi ilk olarak yine bir değişiklik olsun dedim ve geçen videoda olduğum yerdeyim. Oturdum. Bu şekilde makyaj yapacağım. Yine gün ışığında çekiyorum. Normalde masada nasılsak o şekilde aslında. Renklerde hiçbir sıkıntı yok. Ama yine de derseniz ki o videolar daha iyiydi, bunu da yorumlarda konuşalım sizinle. Eğer beğenmezseniz burayı yine makyajlarımı o masada yaparım. Ara ara buraya sohbetli videolarda geçerim. İlk olarak çantamı göstermek istiyorum. Birazcık hayal kırıklığına uğradım. Neden derseniz gerçekten yüz liraya bir makyaj çantası yapmak çok zormuş. O yüzden yüz elli liralık yaptım ama makyaj çantasını bunun içine dahil edemedim. Zaten size bir önceki videomda gösterdiğim çantada plaj çantası olarak geçiyormuş. O yüzden çanta harici ürünlere odaklanalım. Maalesef tam olarak yüz elli liranın içerisine bir makyaj çantası bile koyamadım. Ben şimdi makyajıma başlıyorum. Birazcık size yaklaşayım, çok uzak kalmayayım. Kaş ürünü olarak gerçekten emin olup hep de size önerdiğim Beaulis Fix It'i seçtim. Şöyle göstereyim size görmeyenler için ve kullanmayanlar için bence uygun fiyatlı en güzel kaş ürünü diye düşünüyorum. Benim fikrim tamamen. Bendeki rengi blond. Şu an indirimde hepsinin fiyatlarını güncel olarak söyleyeceğim. Şu anki indirimde on altı buçuk lira. Benim çok memnun olduğum ve sürekli de kullandığım bir ürün. Böyle bir kaş pomadı. Hemen kaşlarımı dolduruyorum. Şöyle hafif burayı da dolduruyorum. Benim için bu kadarı yeterli. İkinci olarak da göz makyajı tabii ki. Far olarak ben City Color'ın bu nude paletini seçtim. Bunun da fiyatı şu an indirimde on altı lira. Bence City Color'ın dört paleti de uygun fiyatlı, yani fiyat performans olarak çok başarılı paletler olduğunu düşünüyorum. Ben de kullanıyorum günlük hayatımda. Gayet güzel farları. Yani on altı liralık bir palet için çok başarılı diye düşünüyorum. Eğer siz de makyaja yeni başladıysanız ya da daha uygun bir fiyata bir palet istiyorsanız kesinlikle bu paletlere bakın derim. Şöyle iyice bir renklerini size göstereyim.
Hem böyle günlük makyajlar da çıkar hem de bence gece makyajları da açıkçası çıkabilir. Birazcık daha yoğunluğunu arttırarak makyaj yaparsanız. Ben o yüzden bu paletleri seviyorum. Hemen şöyle karıştırma fırçamı alıyorum. Fırçalar bu çantamın içerisine maalesef dahil değil ama ben genelde görüyorsunuz böyle Gratis'in uygun fiyatlı Eclipse markasının fırçalarını kullanıyorum. Çok da memnunum hepsinden. Benim çok işimi görüyor bu marka ve açıkçası çok da yüksek fiyatlı fırçalara elim gitmiyor. Ben çok memnunum. O yüzden de şu an bunu kullanıyorum. Şöyle ilk olarak kahverenkten birazcık alacağım. Maalesef fiyatı geçmemek için bir far bazı ya da baz olarak bir far kullanamıyorum. O yüzden direkt şöyle bırakacağım. Şöyle dağıtıyorum. Daha sonra şuralarını temizleriz. Ay bu arada çok kötü ama <laughs> üst komşu evini süpürmeye başladı. Umarım size sesi gelmiyordur. Geliyorsa da ne olur kusuruma bakmayın. Bağıra bağıra birazcık makyaj yapmaya çalışacağım. Çok fazla size ses gelmesin diye. Şöyle farımı iyice dağıtıyorum. Daha sonrasında da yine aynı paletten şu birazcık gold olan renkten parmağımla alacağım. Şöyle göz kapağıma bırakıyorum. Bu renkleri ben günlük makyajımda çok seviyorum. Her kıyafetinize uyan güzel renkler, her şekilde kullanabileceğiniz tonlar. Şöyle karıştırıyorum iyi. Evet, aynada da baktım. Şöyle de size yakınlaşayım. Kesinlikle parıltısı çok belirgin ve çok güzel farlar. Hemen yine aynı paletten kriz bölgesinde kullandığım kahveden şöyle eyeliner fırçamı birazcık alacağım. Çok hafif şuralara eyeliner çekermiş gibi şöyle bir çizik atacağım. Çok böyle özenmeden. Evet, şu kadar yeterli. Ve ten ürünü olarak açıkçası bu videonun birazcık da gecikmesinin sebebi uygun fiyata benim cildime uygun iyi bir fondöten, iyi bir renkli nemlendirici bulamamamdı. Ama biliyorsunuz Wet n Wild'ın yeni ürünlerinde denediğimiz bu renkli nemlendirici gerçekten çok iyi. Gerçekten gerçekten çok iyi. İnanın yani uzun zamandır, hatta uzun zamandır değil yani hiçbir zaman ben böyle bir ürün bulamamıştım. Kesinlikle karma ve yağlı ciltlerin seveceği bir ürün. Benim elimdeki renk light medium rengi. Renk olarak da bana gayet güzel geldi. Bir tık açık ama bronzerla allığınızda örtebiliyorsunuz. Çok beğendim. Sadece benim memnun olduğum hani tek bir fondöten var. Estee Lauder'ın Double Wear'ı. Yani aynada baktığımda size yemin ederim aynı görüntüyü sağlamıştı ve bunun fiyatı otuz dört buçuk lira. Bu çantanın içerisine kesinlikle koymak istedim. Çünkü herkesin memnun kalacağını düşünüyorum. Yani uygun fiyatlı böyle bir arayışınız varsa mutlaka Wet n Wild'ın bu ürününe bakın derim. Şöyle alacağım. Süngerle uyguladığımda ben çok memnun kaldım. Elimle uyguladığımda pek hoşuma gitmedi. Fırçayla da aynı şekilde. Ama süngerle tam olarak böyle istediğim görüntüyü elde ettim. İncecik bir ürün ama aynı zamanda kapatıcılığı da Çok çok iyi. Hele ki böyle bir sorunsuz vesaire cildiniz varsa, kapatacak çok bir şeyiniz yoksa çok çok memnun kalacaksınız. Bu arada ilk yeni başlayanlar için makyaj videomda sanırım bahsetmiştim ama ben de ilk olarak üniversitenin ilk senesinde e, makyaj yapmaya başlamıştım. O zaman böyle fondötenimi vesaire almıştım annemle. O zaman hatırlıyorum, çok net hatırlıyorum. yüz liraya çok güzel bir makyaj çantası oluşturmuştuk annemle birlikte. Şimdi bunların hiçbirisini almak e, mümkün değil ki o zaman da çok basit, çok sade, e, hatta çok da bilgisizce ve kötü makyaj yapıyordum. Neden bunu söyledim derseniz de belki benim gibi üniversiteye geçince makyaj yapacak ya da başlayacak olanlar vardır. Aynı zamanda da hazır şöyle okullar açılacakken sizin için de bir fikir olsun. Şöyle doğal bir makyaj yapalım uygun fiyata. Bakın şöyle yaklaşayım size iyice. Gerçekten çok güzel bir ürün. Asla parlama yapmıyor ki şu an odanın içi zaten çok sıcak. Direkt aslında göstermesi lazım. Ve concealer olarak ben Pretty by Flormar'ın şu an indirimde yirmi iki buçuk lira olan concealer'ını tercih ettim. Ben aldığımda on beş liraydı. Şimdi olmuş yirmi iki buçuk lira ama ben uygun fiyatlı concealer'lar arasında açıkçası bu ürünü beğeniyorum. Çizgilere dolmuyor mu? Tabii ki doluyor. O yüzden minicik uygulamaya çalışıyorum ama fiyat performans olarak bence yine başarılı ürünlerden bir tanesi. Şöyle azıcık kullanacağım. Çünkü birazcık hava da sıcak olduğundan dolayı ya da birazcık geçeyim, temizleyeyim şuraları. Şöyle hemen dağıtayım ürünü. Bu arada hazır concealer uygularken şunu da sorayım. Skin Food'un bir concealer'ı var ya böyle kavanozda iki rengi olan. Ondan kullanıp gerçekten memnun olanınız var mı? Yani aslında çoğu insan memnun da hani gerçekten çizgilere dolmuyor mu? Ya da hangi rengini kullandınız? Onu bana bir yazarsanız çok mutlu olurum. Onu alıp denemek istiyorum. Aslında çok çok önce benden rica etmiştiniz ama tamamen aklımdan çıktı. Birazcık böyle hani daha yüksek fiyatlı bir concealer kullanmak istedim. Eğer iyi derseniz onu alacağım. Şöyle yakından göstereyim. Bence fiyat performans olarak gayet güzel bir ürün. Son zamanlarda çok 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 sevdiğim, ilk başta bu kadar seveceğimi asla düşünmediğim uygun fiyatlı bir bronzer göstereceğim. Şu an benim elim bundan başka hiçbir ürüne gitmiyor. Şu an indirimde on altı lira. Bu arada biliyorsunuz Beaulis'in son koleksiyonundan bir ürün. Dışarıdan bakınca inanılmaz simli duran bir concealer. Ama kullandığınızda asla böyle bir problemi yok ve çok güzel. Benim elimdeki renk gold bronze olan. Şöyle bronzer fırçamı alıyorum. Bu da yine Eclipse'in fırçası. Şöyle yukarıya yukarıya dağıtıyorum. Kesinlikle pakette göründüğü gibi simli bir bronzer değil. Şöyle aynada baktığımda da hakikaten çok doğal duruyor. O yüzden çok hoşuma gitti benim ve simli de değil kesinlikle. Birazcık fırçamda kalanı şöyle saç diplerime geçiyorum. Şuralara geçiyorum ve yine fırçamda kalanla şöyle burnuma da uyguluyorum.
En son olarak da şöyle bronzer fırçamda kalan son bronzerımla şuralarıma şöyle birazcık daha çekik görünsün diye azıcık uygulamamı yaptım. Allık olarak aslında daha uygun bir ürün bulabilirdim ama ben bu ürünü çok seviyorum. Pastel'in Show Your Joy likit allığı. Bendeki numarası elli üç. Şu anki indirimde fiyatı yirmi iki buçuk lira. Yine ben aldığımda on altı liralardaydı. Ama kesinlikle kuruşu kuruşuna değecek ürünlerden birisi. Çok tatlı bir rengi var. Hemen şöyle size göstereceğim. Şöyle dağıtıyorum ben. Birazcık allığı severim bilirsiniz. Şöyle minicik de burnumdan geçiyorum. Şöyle rengi bu şekilde. Kirpiklere geçiyoruz. Kirpikler için ben Beaulis'in Curl It'ini seçtim. Güzel bir rimel olduğunu düşünüyorum ve şu an indirimde on iki lira. on iki liraya bir rimel bence yani çok çok iyi. Onun dışında da kesinlikle başarılı. Yani çok böyle işte akması, ağırlığı vesairesi olmayan bir rimel olduğu için bunu tercih ettim. Hemen şöyle size fırçasını göstereyim görmeyenler için. Böyle eğimli bir fırçası var. Çok güzel bir şekilde kirpiklerinizi yakalıyor ve simsiyah da duruyor. Şöyle birazcık yaklaşayım yanınıza. Evet, ilk kattaki hali bu şekilde. Bu arada artık herhalde her videomda söyleyeceğim ama Alterra kirpik serumu, kirpik kürünün çok faydasını gördüm. Yani böyle kirpikle alakalı kesinlikle ayrı bir video gelir diye düşünüyorum. Yani o kirpik kürüne, kirpik serumuna mutlaka bir bakın derim. Birazcık böyle kokusu vesaire hani ağır gibi ama anlık, yani hemen kayboluyor. Yanma hissi de hemen kayboluyor. Kesinlikle gözünüzü rahatsız etmiyor ama çok faydasını gördüm. Hem de çok kısa bir sürede. Yani bir bakın derim şimdiden. İlk kat bu şekilde. İkinci kat da bu şekilde. Ben e, rimeli alın tabii ki ama ondan önce tekrar ve tekrar söyleyeyim, Alterra'yı kaçırmayın. Şöyle aynada da baktığımda sanki takma kirpik etkisi var. Şu anda da indirimde iki üründe yirmi lira. Yani kırk liraya çok güzel bir kirpik ürünü alacağınızı garantisini veriyorum. Evet, kesinlikle garantisini veriyorum. Ve son olarak da ben şöyle birazcık çeşit olsun diye üçlü bir ürün seçtim. Bu Beaulis'in mini rujlarından Mini Lip Vinyl Kit'inin iki yüz altmış iki Charming olanı. Şu an indirimde, hemen notumu almıştım, on iki lira. Hem de böyle çantanızda birkaç ruj seçeneği olsun diye de açıkçası bunu seçtim. Şunu kullanmak geldi içimden. Bunun numarası on iki. Ben genel olarak bu rujların yapılarını seviyorum. Bunun ayrı bir videosunu da çekmiştim, tüm rujlarını denediğimiz. Son dakika değişikliği olarak birazcık da üzerine on üç numara geçtim. Niye yaptım bilmiyorum ama şöyle bir renk elde ettim. Makyajımı göstereyim. Bence gayet doğal, günlük olarak kullanabileceğiniz güzel bir makyaj diye düşünüyorum. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Başında söylemek isterdim aslında ama unuttum. Ya o kadar güzel yorumlar yaptınız ki, o kadar böyle destek oldunuz ki çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Ee, çok haklısınız, takmamam lazım. Siz de aslında rahatsız olduğunuz, size yapılan şeyleri e, anlattınız. Yani kesinlikle çok doğru. Takmamamız lazım. Çünkü karşı tarafın istediği şey zaten bizim modumuzu düşürmek. E, çünkü muhtemelen bunu yapan insanlar kendilerinden hoşnut olmayan insanlar. Kendileri mutsuz olduğu için de karşı tarafın da mutsuz olmasını istiyorlar. Aslında bizim en güzel cevabımız, kesinlikle haklısınız, onları takmamak olur. Tekrar ve tekrar destekleriniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Sizi gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.